Evet mini mini birler, çalışkan yediler. Sizinleyim, sizinleyim, sizinleyim hocam. Dediğinizde duyar gibiyim. Hocam bugün ne yapacağız? Hocam biz orucuz. Hocam ders videosu nasıl çekiyorsunuz oruç oruç dediğinizde duyar gibiyim. Arkadaşlar bugün yedinci sınıf beşinci üniteye giriş yapıyoruz. Giriş. Yeni yeni ilkler, yeni başlangıçlar, yeni başlangıçlar, yeni ilkler diyerekten beşinci üniteye geldik hocam. Ama arkadaşlar sizden önce bir ricam var. Lütfen bana abone olun, destek çıkın, like atmayı da unutmayın. Mini mini birler, çalışkan yediler. Çünkü onlar Yusuf ile yedinci sınıf sosyal bilgilerde bir aileler. Çünkü onlar Yusuf ile sosyal bilgilerin e, öğrenciler diyelim arkadaşlar. Bunu ben uydurdum. Neyse arkadaşlar. Hadi gönder, gönder, gönder gelsin be hocam, ne işleyeceğiz? Hocam bugünkü ünitemizin adı ne? Hocam bugün sen bize ne anlatacaksın hocam böyle diyorsun da. Hocam bugünkü ünitemizin ismi üretim, dağıtım ve tüketim ünitesi olmak üzere üç başlıkta inceleyeceğiz. Hocam ilk konumuz toprakta üretim ve toprağı nasıl yönetiriz? Arkadaşlar toprağın önemini işleyeceğiz. Tarihte toprak yönetimi, Hititlerde toprak, Friglerde toprak. Daha sonrasında arkadaşlar Türkiye tarihinde toprak yönetimi. Daha sonrasında arkadaşlar ilk sayfayı böylelikle bitireceğiz. Bizim dilimizle böylelikle arkadaşlar. Yani bugün size komple gördüğünüz gibi burada yazıyor arkadaşlar. sekiz sayfada anlatacağız. Ee, iki part e, part video olarak anlatacağım. Ee, bu partta arkadaşlar ilk dört sayfayı anlatacağım. Diğer partta da diğer dört sayfayı anlatarak hızlıca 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 gideceğiz. Ve sonrasında soru çözüm videosu gelecek. Ve sonra yine gönder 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 gelsin be hocam dediğinizde duyacaksınız. Hadi toprağın önemiyle başlayalım, başlayalım ve başlayalım. Demiş ki hocam, tarih öncesi devirlerde günümüze kadar her zaman mücadele kaynağı olan toprak bütün canlıların barınma ve beslenme ihtiyacını karşılamaktadır. Arkadaşlar toprak bizim için çok önemli. Arkadaşlar mesela demiş ki bütün canlıların barınma. Arkadaşlar mesela nasıl barınma hocam? Hocam barınmak için köstebekler yerin altında yaşar. Barınmak için solucanlar yerin altında yaşar hocam. Daha çok hayvan var bizim bilmediğimiz. Demiş ki her zaman mücadele kaynağı. Hocam çoğu millet Birinci Dünya Savaşı olsun, İkinci Dünya Savaşı olsun, eskilerden Osmanlı'nın yaptığı Ankara Savaşı, Parakonan Savaşı, yani Parakonan tabii Maltepe'nin diye ismi gibi savaşlar hep toprak üzerine. Yani arkadaşlar toprak çok önemli. Bir araziyi almak için savaş yapmışlar hocam dediğinizde duyar gibiyim. Çünkü biz birler çalışkan yedileriz. Demiş ki hocam ekonomik faaliyetlerimizin birçoğunu toprak ham maddedir. Hocam ekonomik faaliyetler nasıl? Hocam toprağınız olduğunuzda tarım yaparsınız. Tarım da sizin ekonominize katkı sağlar hocam. Sizin böyle bir araziniz olsun hocam. Siz bu tarz araziyi ekip biçerseniz ekonominiz gelişir hocam dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü hocam toprak bizim için ekonomide olmazsa olmazdır hocam Diyerekten diğer maddemize bakalım. Demiş ki tarım arkadaşlar, hayvancılık, ormancılık, endüstri gibi sektörlere buna örnek gösterilebilir. Yani arkadaşlar ekonomiye bunlar örnek gösterilebilir. Tarım, hayvancılık. Toprağınız olursa arkadaşlar, otlak yeriniz olursa hayvancılık yaparsınız. Daha sonrasında ormancılık yaparsınız arkadaşlar. Yani ağacı ekersiniz, sonra biçersiniz, odun diye satıp ekonominizi geliştirirsiniz hocam diyerekten gönder gelsinler başlıyor hocam. Hocam demiş ki inşaat sektöründe kullanılan tuğla arkadaşlar. Tuğla neyden yapılır? Topraktan yapılır hocam. Kiremit çatılardaki neyden yapılır arkadaşlar? Bizim için topraktan. Porselen arkadaşlar. Evlerdeki yemeklerde koyduğumuz tabaklar, yani düz şekildeki porselen tabaklar arkadaşlar toprak. Evdeki fayanslar arkadaşlar. Cam üretimi arkadaşlar. Camın ham maddesi topraktır. Unutmayın arkadaşlar. Topraktan yararlanır hocam. Hocam demiş ki toprağın verimliliğini ve yapısını yukarıdaki sektörlere gelişimini etkiler arkadaşlar. Yani toprağın verimi buradaki sektörlerden etkilenir arkadaşlar. Diyerekten diğer maddemizle gönder gelsin. Hocam tarım ve sanayinin vazgeçilmez unsuru olan toprağın ekonomik önemi her geçen gün artmaktadır arkadaşlar. Hocam toprak çok önemli arkadaşlar. Sanayinin vazgeçilmezi de toprak. Arkadaşlar toprağın önemi gün gün artmaktadır. Toprağın kıymetini bileceğiz. Arkadaşlar şöyle size kısa bir not da düşeyim arkadaşlar. Şöyle bir not. Arkadaşlar toprağı inceleyen bilim dalı toprak e, bilim dalı arkadaşlar topografya arkadaşlar. İsmi üzerinde topografya. Bu da lisede işinize yarar arkadaşlar. Bu da efso bir not, efso bir not, efso bir not diyerekten diğer maddemize geçelim mi? Geçelim mi arkadaşlar? Geçelim. Hatta arkadaşlar şu kaybolan kalemden biraz işleyelim. Çünkü biraz sayfa karışmasın. Kaybolan kalemimizi açtım. Kırmızı rengimi. Demiş ki günlük hayatta kullanılan ilk ev mutfak araç gereçleri topraktan yapılmıştır arkadaşlar. Mutfakta kullandığınız araç gereçler. Mesela arkadaşlar bu biz ne diyebiliriz? Porselen. Bunlar hepsi arkadaşlar topraktan yararlanmışızdır. Pardon arkadaşlar. Yararlanmışızdır. Diyerekten ee, şöyle hatta kalemi seçelim arkadaşlar. Görünmez kalem güzel değil. Şimdi arkadaşlar belki de en önemli yerdeyiz. Diyor ki arkadaşlar tarihte toprak nasıl yönetilirmiş arkadaşlar. Bazı devletlerde toprağın önemine bakacağız. Arkadaşlar Hititlerde toprağın yönetimi. Arkadaşlar Hititler demiş ki toprak devletin malı. Yani arkadaşlar toprağı devletin malı olarak görmüştür arkadaşlar. Demiş arkadaşlar kral bu topraklarda üretim yapılması için komutan ve valiler vermiştir. Yani arkadaşlar Hititler'deki kral bu topraklarda üretim yapılması için komutan ve valilere vermişler arkadaşlar. Yani komutanlara vermiş ve valilere vermiş. Valiler de orayı işletmişler arkadaşlar.
Diyor ki işletme hakkı verilen kişiler, yani işletme hakkı verilen kişiler kimler arkadaşlar? Bizim için komutan ve valiler arkadaşlar. Elde ettikleri karla atlı e, arabaların masraflarını karşılamışlar ve asker beslemişlerdir arkadaşlar. Yani bunlar kazandıkları paralarla atlı arabalarının masraflarını karşılamış ve asker beslemişlerdir arkadaşlar. Frigler arkadaşlar. Frigler arkadaşlar toprağa en en ve en çok önem veren topluluktur arkadaşlar. Bakalım bak demiş ki tarım, hayvancılığı koruyacak kanunlar koymuşlardır arkadaşlar. Bak arkadaşlar tarıma önem vermişler, hayvancılığa da önem vermişler. Demişler ki tarımda önemli ol önemli olan öküzün kesmesi ve sapanın kırılması ölüm cezası. Yani arkadaşlar düşünün, bir sapanı kırarsanız ölüyorsunuz. Öküzü keserseniz ölüyorsunuz. O kadar ki hayvancılığa önem vermişlerdir arkadaşlar. Tarıma önem vermişlerdir arkadaşlar. Bunu buradan yorumla çıkarabiliriz. Gönder gelsin diğer maddeyi. Demiş ki ayrıca ekili araziye zarar vermenin cezası da ağırdı. Yani sen böyle bir arazi var arkadaşlar, sen burayı ekmişsin arkadaşlar. Mesela biri burayı ekmiş. Sen de geldin ki buralara zarar verdin arkadaşlar. Çok büyük cezalarla karşılaşabilirsin Friglerde. Şöyle demiş ki Orta Orta Çağ Avrupa'sında toprak yönetimi arkadaşlar. Demiş ki Batı Orta Avrupa ülkelerinde toprakların üstüne yaşayan köylerin derebeyine ait olduğu kabul edilen bir yönetim şekli olan feodali, feodalizm ortaya çıkmış arkadaşlar. Diyor ki arkadaşlar Batı ve Avrupa ülkeleri topraklarında üst düzey yaşayan köylerin derebeylere ait olduğunu kabul ediyorlar arkadaşlar. Bu yönetim şekli ise arkadaşlar bunlar diyorlar ki feodalizm. Bu bizim için feodalizm önemli arkadaşlar. Boşluk doldurmalarda doğru yanlışlarda karşınıza çıkabilir. Diyor ki toprağa sahip olan senyör ya da derebey denilen soylar. Arkadaşlar yani toprağa sahip olan e, soylara arkadaşlar bizim için biz senyör diyoruz ve artı derebey diyoruz. Diyor ki sosyal, ekonomik, siyasi gücünü belirleyicileri olmuşlardır. Senyör hem toprağın hem de köylerin sahibi arkadaşlar. Senyör hem toprağın sahibi hem de köylerin sahibi hocam bizim için. Diyerekten gönder gönder gelsin diğer tarafı hocam. Şöyle açtım. Diyor ki Türk tarihinde toprak yönetimi. Şöyle. Diyor ki Türkiye Selçuklu'da toprak yönetimi arkadaşlar. Yani bizim için Türkiye Selçuklu'daki toprak yönetimine bakacak olursak. Diyor ki önemli başarısı gösteren komutanlar ya da önemli kişi, e, önemli işler yapmış devlet adamlarına ödül olarak devletin uzaktan uzakta kalan ve ekilmeye ekilmeyen topraklar verilir. Arkadaşlar önemli başarı gösteriyorsun sen. Şöyle e, daha sonra komutan e, e, gösteren, yani burada önemli başarı gösteren komutanlar arkadaşlar bizim için e, devlet adamlarına, yani bunlar zaten komutanlar arkadaşlar bizim için devlet adamı. Bunlara arkadaşlar devletten uzak kalan etkile ekilmeyen topraklar veriliyor arkadaşlar ödül olarak. Şöyle yazalım. Ödül.
<coughs> Diyor arkadaşlar, bu sayede topraklar ekilip biçilmiş ve burada üretim artmıştır arkadaşlar. Şöyle düşünün arkadaşlar. Size bir toprak veriyorlar arkadaşlar. Siz komutansınız. Siz de bu toprağı ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ekip biçiyorsunuz ve burada üretim artmıştır arkadaşlar. Bu sayede toprakta ekilip biçmiş, üretim artmıştır arkadaşlar. Zaten buradaki kazanç arkadaşlar, şöyle yazalım. Kazanç sizin oluyor arkadaşlar. Diyerekten diğer maddeye bakalım. Diyor ki bu sistem Selçuklu Devleti'nde ikta. İkta neydi arkadaşlar? Diğer videoda açıklamıştık. Biraz dinleseydiniz güzel olurdu. Arkadaşlar ikta mesela arkadaşlar devlete çalışan memurlara arkadaşlar onlara para vermek yerine onlara arkadaşlar toprak verip oradaki toprağı ekip biçip orada bir kısmını kendilerine maaş olarak almasına ikta sistemi diyorduk arkadaşlar. Ee, bunu diğer derslerde anlatmıştım arkadaşlar size. Ee, şurayı çizelim. Gitti arkadaşlar. Diyor ki ikta sistemi arkadaşlar. Bizim için ikta bu. E, size zaten bildiğiniz üzere diğer videolarda anlattım arkadaşlar. İkta sistemi. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde dirlik yani tımar diye adlandırılmıştır arkadaşlar. Yani ikta sisteminin diğer adına tım, e, tımar diye geçilmiştir arkadaşlar. E, böylelikle Osmanlı Devleti'nde toprak yönetimine bakış, pardon arkadaşlar satır atladık. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde toprak yönetimine bakacak olursak diyor ki arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne ait topraklar miri toprak denilmekteydi arkadaşlar. Bizim için arkadaşlar Osmanlı Devleti'ndeki e, ait topraklar arkadaşlar miri diyoruz biz. Miri toprak denilmekteydi. Diyor ki arkadaşlar pardon diyor ki miri toprakların önemi bir kısmı tımar topraklarını oluşturmaktaydı. Miri toprakların bir önemli, önemlini e, tımar toprakları oluşturmakta arkadaşlar. Diyor ki devlete ait bu topraklarda işletme hakkı da halka verilmiştir. Arkadaşlar bu topraklar devlete ait ya. Burada halka işletme hakkı veriliyor arkadaşlar. Diyor ki tımar toprağını alan kişiler topraktan kazandıkları ürünün parasıyla devlete asker cebelli yetiştirmek zorundaydı. Mesela arkadaşlar sen tımar toprağını alıyorsun ve bu topraktan kazandıkları, kazandığın ürünün parasıyla devlete asker yetiştirmek zorundasın arkadaşlar. Yani çok güzel bence. Mantıklı arkadaşlar. Diyor ki tımar sahibinin toprağı üç yıl boş bırakması, yani tımar sahibinin toprağı üç yıl boş, boş bırakması, köylüye kötü davranması tımarın geri alınma sebeplerindendi. Sen tımarı üç yıl boş bırakıp köylere kötü davranırsan arkadaşlar bu senin elinden alınır. Diyor ki bunun amacı üretimde sürekliliği sağlamak arkadaşlar. Diyor ki arkadaşlar tımar arazisinin gelir, tımar arazisinin gelirine göre arkadaşlar has, zambet ve tımar olmak üzere üçe ayrılmıştır arkadaşlar. Tek tek inceleyeceğiz. Şöyle kalemimizin rengini değiştirip bakalım. Arkadaşlar hasa bakacak olursak. Diyor ki arkadaşlar senin senelik gelirin yüz bin akçeyi geçen tımarlardır. Düşün arkadaşlar senelik geliriniz yüz bini geçecek. Yani arkadaşlar tahminen şey mantıken arkadaşlar bu halka verilmez. Kime verilir arkadaşlar? Padişaha, yani padişahın ailesine, yani hanedana verilir arkadaşlar.
Ee, yani mantıken yüz bin akçe arkadaşlar. Bu bir devlet memurunda veya bir kölede, şey köle demeyelim de halkta yoktur. Zammet arkadaşlar senelik geliri yirmi bin akçeden dokuz yüz doksan dokuz bin akçe yani. Arkadaşlar yirmi bin akçe olacak en az gelir ve dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz akçeyi geçti ya da geçerse arkadaşlar yüz bin akçe oluyor. Bu da padişah ve hanedana diyor ki akçeye kadar olan diliklere denir. Subaşı eyalet merkezlerinde defter, defterlara san-, e, sancaklara verilirdir arkadaşlar. Yani burada deftergahlar ve sa-, sancaklar alır arkadaşlar. Burada zabbet verilir, zabbet adı verilir. Tımar zaten arkadaşlar senelik geliri yirmi bin akçeye kadar olan, e, diliklere devir tırar, tımar sipahili askerlere verilir. Arkadaşlar yirmi bin akçe oldu mu zabbete giriyor. E, yüz bin akçe has demiştik. E, böylelikle buraya bakalım. Diyor ki tımar sistemi, tımar sipahileri görevlerini yerine getirmeleri, toprakların boş kalması ve askeri sisteme meydana gelen bozulmalar nedeniyle bin sekiz yüz otuz dokuz yılında yayımlanan tazminat fermanıyla kaldırılmışlar arkadaşlar. Tımarlı sipahiler bin sekiz yüz otuz dokuzda kalkmışlar arkadaşlar bizim için. Kalkmış. Arkadaşlar bu boşluk doldurmalarda, sınavlarda karşınıza çıkar. Pardon arkadaşlar, herhalde, e, bizim bataryamız bitmiş. yüzde yirmi şarjımız kalmış. E, bu bizim için boşluk doldurmalarda şöyle yazalım, boşluk doldurma doğru yanlışlarda çıkabilir. Diyerekten birinci sayfayı da bitirmiş olduk be hocam. Gönder, gönder gelsin be hocam. Üçüncü sayfayı da bakalım. Pardon arkadaşlar. E, e, şöyle şu anki konumuza bakalım. Pardon arkadaşlar. Demiş ki şöyle hatta görünmez kalemimizi açmayalım. Çünkü açmayacağız. Pardon. Diyor ki arkadaşlar Cumhuriyet yılından sonra toprak yönetimi. Yani arkadaşlar Cumhuriyet bizim için ne zaman kurulmuş? Yani arkadaşlar bizden bahsettiği şey bin dokuz yüz yirmi üçten sonra. Çünkü bin dokuz yüz yirmi üçte bizim için Cumhuriyet kuruldu arkadaşlar. Hocam Cumhuriyet'in ilk yıllarında ekonominin milli bağımsız olması için İzmir'de toplanan Türkiye İktisat Kongresi'nde ekonominin birçok dalı ile ilgili karar alındığı gibi tarımın geliştirilmesi ve köylerin kalkınması için de kararlar alınıyor arkadaşlar. Cumhuriyet ilk yıllarında bin dokuz yüz yirmi beş, yani arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi üçten iki yıl sonra, yani bin dokuz yüz yirmi beşte Atatürk'ün Atatürk'ün de pardon arkadaşlar öksürdüm. Atatürk'ün de e, pardon Atatürk'ün de Orta Çağ'ın en insafsız belası dediği çiftçi üzerinde ağır bir yük olan aşar vergisi arkadaşlar. Atatürk de demiş ki arkadaşlar çiftçi üzerinde çok büyük bir yük var arkadaşlar. O da aşar vergisi bizim için kaldırılmış arkadaşlar. Çok güzel bence. Ee, köyde de rahatlamışlar arkadaşlar. Burada düşüyor yani çok ağır bir vergi üzerinden kalkıyor. Derler ya üzerimden, oh be, üzerimden büyük bir yük kalktı hocam. Oh dediğinize duyar gibiyim. Gönder gelsin hocam diğer maddemizi. Diyor ki modern tarımı geliştirmek için Atatürk tarafından Ankara Gazi Atatürk Orman Çiftliği kurulmuştur arkadaşlar. Bu da önemli.
Bakalım diyor ki arkadaşlar şöyle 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 diyor ki tarım alanında yapılan diğer çalışmalar. Yani diyor arkadaşlar Cumhuriyet'ten sonra, yani bin dokuz yüz yirmi üçten sonra makine tarım özen, özendirildi, tohum ıslahı yapıldı, köylere ucuz tohum ve gübre dağıtıldı, tarım kredi kooperatifleri kuruldu, Ziraat Bankası geliştirildi, yani bugünkü Ziraat Bankası geliştirildi, çiftçiye krediler verildi, ziraat endüstrisi açıldı. Ee, böylelikle e, diğer bölüme bakalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, zaman zaman sayfa atlayabiliyorum. Sizden affımı buyuruyorum arkadaşlar. Diyelim ki arkadaşlar, ülkemizde tarımı destekleyen kurum ve kuruluşlar. Arkadaşlar ülkemizde tarımı destekleyen önemli kurum ve kuruluşlar şunlar arkadaşlar. Tarım ve Orman Bakanlığı. Diyor ki ülkemizde tarımı desteklemek, geliştirmek ve ilgili politikalardan sorumlulukları üst kurumdur arkadaşlar. Bu bizim için Tarım ve Orman Bakanlığı. GAP İdaresi arkadaşlar. Açılımı arkadaşlar Güneydoğu Anadolu Bölgesi'ndeki e, projeler arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu Projesi arkadaşlar diğer ismiyle şöyle. Diyor ki barajlar, sulama kanalları yaparak tarımsal verimi arttırmak amacıyla kurulmuştur. Arkadaşlar bu ne üzerine kurulmuş biliyor musunuz? Bu arkadaşlar bizim için önemli iki nehir üzerine. Bu nehirler hangileri hocam? Hocam bizim için Fırat yani Şanlıurfa'da, e, diğer ise arkadaşlar Dicle yani Diyarbakır'da arkadaşlar nehirleri üzerinde etki etmişler arkadaşlar. Diyor ki Ziraat Bankası, bugünkü Ziraat Bankası arkadaşlar. Diyor ki çiftçilere kredi vermek, tarımın geliştirmesi ve katkıda bulunmaktadır arkadaşlar. Çiftçilere kredi veriyor ve tarımın gelişmesine etki ediyor yani. Tabii bunu babasının hayrına vermiyor, faizle veriyor arkadaşlar. Şöyle yazalım yani faiz. Diyor ki devlet su işleri yani D S İ. Şöyle D S İ. Sulama kanalları ve barajları inşa ederek tarıma destek olmaktadır. Arkadaşlar bunlar işte sulama kanalları yani G A P ile bağlantılı ve barajlar inşa ediyor arkadaşlar. Yani bugünkü Atatürk Barajı, Atatürk, Yusufeli barajlarını hep devlet su işleri yapmışlar arkadaşlar. Tarım İşletme ve Genel Müdürlüğü arkadaşlar bitki, hayvan üretimi artırmaya ve ürünü çeşitlendirmeye, kalite yükseltmeye çalışmışlar arkadaşlar. Tarım Kredi Kooperatifi üreticilerin ürünleri değerlendirmek, fiyatların düşüşlerine karşı üreticilerin zarar görmemesini önlemek amacıyla desteklemeler yapmışlar arkadaşlar. Türkiye Ziraat Odası Başkanlığı Birliği diyor ki tarımsal politikanın genel menfaatlerine uygun yürütülmesi amacıyla gerekli çalışmalarda bulunmak, tarımla ilgili görüşmeyi hükümete ve kamuya duyurmak, çiftçilerin mesleki ve hak menfaatlerini korumak amacıyla kurulmuş arkadaşlar bu ee, şey kurum. Diyor ki şöyle açalım. Diyor ki Toprak Mahsulleri Ofisi. Bu çok bilindik değil arkadaşlar. Ben de daha ilk kez duydum notlardan. Diyor ki özellikle tahıl ürünlerinin alım ve satımı yapılarak bu ürünlerin piyasadaki istikrarını sağlamaktır arkadaşlar amacı. Böylelikle ikinci sayfayı da bitiriyoruz. Gönder, gönder, gönder gelsin be hocam. Videonun son sayfasındayız. Diğer dört sayfayı da anlatacağım size arkadaşlar. Pardon.
Diyor ki arkadaşlar. Şöyle açtım. Diyor ki sanayi inkılabı. Sanayi inkılabı on sekizinci yüzyılın sonları ile on dokuzuncu yüzyılın başları arasında İngiltere'de başlayan hayvan, insan gücü yerine buhar gücüyle çalışan makinelerin kullanılmasıyla başlayan sürece sanayi inkılabı denilmektedir. Arkadaşlar buhar makineleri icat ediliyor. İnsan gücü yerine değil de buhar gücüyle çalışan, pardon arkadaşlar, bir makine, bu makine buhar gücüyle çalışıyor. Diyor ki insanlık tarihinin dönüm noktalarından biri olan sanayi inkılabı insan ve hayvan gücünden makine gücüne geçiş olarak ifade edilebilir arkadaşlar bizim için. Ee, diyor ki bu üretim şekli on sekizinci yüzyılda İngiltere'nin dokuzma, e, dokuma sektöründe ortaya çıkmış. Kısa sürede başka alanlarda yayılmıştır arkadaşlar bizim için. Ee, diyor ki sanayi inkılabının ile başlayan üretim teknolojisindeki hızlı değişim sanayi, sosyal, ekonomik hayata değişimi, değişimi beraberinde getirmiştir arkadaşlar bizim için. Sanayi inkılabının önemli sonuçları bunlar. Şey, önemli, önemlileri diyelim arkadaşlar. Diyor ki arkadaşlar sanayi inkılabının öncesi ve, öncesi ve sonuçları. Sanayi inkılabının öncesine bakacak olursak insan gücüne dayalı üretim yapılıyor. Yani arkadaşlar insan olmazsa üretim yapılmayacak. Üretimin temel alanları tarım, hayvancılık, zanaattır arkadaşlar. Dağınık bir yerleşmenin yapısını oluşturduğu görülür. Üretim ve tüketim kısıtlıdır arkadaşlar. Yani üretim ve tüketim kısıtlıdır. Bunun sebebi ise arkadaşlar çünkü insan gücüyle çalışıyor. Diyor ki uygula-, uygulanan teknik, tecrübe, ustalık gerekliliğine dayanır. Geniş aileler yaygındır. Şöyle sanayi inkılabının sonuçlarına bakacak olursak şöyle arkadaşlar görünmez kalemimi açayım çünkü karışmasın. Şöyle giden kalem, pardon, görünmez değil. Diyor ki arkadaşlar küçük imalathaneler kapandı. Yerlerini büyük fabrikalar aldı arkadaşlar. Fabrikalarda üretim seri olduğu için ham maddeye ihtiyaç var arkadaşlar. Seri seri üretim yapıyor. Mecburen hemen ham madde mesela arkadaşlar düşünsenize arkadaşlar kazak üretiyorsunuz. Şöyle kazak üretiyorsunuz. Çok hızlı seri üretime geçtiniz. Mecbur arkadaşlar pamuğa ihtiyacınız artıyor. Yani ham maddesi pamuk olduğu için. Diyor ki seri üretimle beraber üretim fazlası malları satmak için pazar, pazara ihtiyaç duyuldu. Pardon. Şöyle biraz küçültelim ki. Diyor ki seri üretimle beraber üretim pazara ihtiyacı duyuldu. Bu yüzden sömürgecilik faaliyeti hız kazandı arkadaşlar. Diyor ki ham madde ve pazar arayışında ekonomik rekabete ve bu Birinci Dünya Savaşı'na neden oldu arkadaşlar. Zor şartlar altında çalışan işçilerin haklarını korumak amacıyla işçi sendikaları kuruldu. Tarımda insan gücüne dayalı üretim makineleri aldı. Büyük şirketler kuruldu ve sermayenin önemi arttı. Köylerden kentlere göçler oldu. Yani kırdan kente göçler oldu. Bu göçlerden nüfusun kentlerde toplamasına yol açtı. Çekirdek aile tipi yaygınlaştı.
Diyor ki geleneksel üretim yönetimi yerine yerini modern makineye dayalı üretim bıraktı. Dağınık köy yerleşmeleri toplu şehir yerleşme geçildi. Ham maddelerin getirilmesi ve üretim malları pazarlanması liman kentlerine önem arttı. Demiryolu buhar, e, lokomotif, buharlı gemi, otomobil aracılığıyla ulaşım gelişti. Buharla çalışan makinelerin çalışması için kömür, doğalgaz, petrol, enerji kaynaklarına ihtiyacı arttı. Şehirlerde yapılan göçler sonucunda şehirlerde işsizlik arttı. Daha sonrasında pardon diyor ki sanayici, e, sanayileşen şehirlerin altyapı sorunları, çarpık kentleşme, yani e, şey diyor gece kondulaşma arkadaşlar. Gece kondulaşma diyebiliriz. E, hava kirliliği gibi sorunlar ortaya çıktı. Sanayileşme ülke için politikaları önem arttı arkadaşlar. Böylelikle e, pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Böylelikle e, dersimizi bitirdik arkadaşlar. Size üç sayfa anlattım. Diğer dört sayfayı da anlatacağım size. E, böylelikle dersimiz bitti. Lütfen tekrarlarınızı yapın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ciao. İyi günler, esenlikler dilerim.